Merhaba arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde hız konusuna devam ediyoruz. Kimyasal tepkimelerde deneysel hızı inceleyeceğiz. Birinci soru. iki x artı üç y artı z ürün tepkimesinde sabit sıcaklıkta yapılan deney sonuçları veriliyor. Buna göre yargılarından hangisi yanlıştır? Bize deneysel veriler verildiğinde biz buradan hız bağıntısını bulabiliyoruz. Bunun için önce iki deney seçip deneylerde sadece bir değişken olmasına dikkat etmeye çalışıyoruz. Örneğin birinci ve ikinci deneyde X ve Z derişimleri sabitken Y derişimi iki katına çıktığında hız dört katına çıkıyor. iki katına çıkarken hız dört katına çıkıyorsa bu madde karesi olarak ikinci dereceden tepkime hızını etkiliyor demektir. Tepkime hızı orantılıdır Y kare diyeceğiz. Şimdi şu üç ve dördüncü deneylere baktığımız zaman X derişimi yarıya düşerken hız değişmemiş. O zaman tepkime hızı X'e bağlı değildir. Yani yavaş basamakta X bulunmuyor demektir. Ee, buna göre artık X'i düşünmeyebiliriz. iki ve üçe baktığımız zaman Z derişimi iki katına çıktığında hız iki katına çıkmış. O zaman tepkime hızı orantılıdır Z ile. Bunu toparlayacak olursak tepkime hızı K çarpı Y kare Z eşitliği çıkar. X yavaş adımda kullanılmamaktadır. Ee, evet, yavaş adımda X bulunmuyor. Doğru. Tepkime mekanizmalıdır. Ana tepkime ile hız bağıntısı uyuşmuyorsa mekanizmalıdır. Doğru. X katı olabilir. Normalde katı ve sıvılar hız bağıntısına yazılmaz. Ancak burada X katı olsaydı derişim değişmeyecekti. Ancak derişimi değişen bir madde sıvı ya da katı değil, suda çözünen ya da gaz olabilir. O zaman üç yanlış. Reaksiyon derecesi üçtür. Y'ye göre iki, Z'ye göre bir. X gaz olabilir. Doğru. Yanlış olan C seçeneği. İkinci soru. Tepkimesi için hız sabitinin değeri beş çarpı on üzeri eksi üç bir bölü molar kare saniye olup tepkime Y'ye göre birinci derecedendir. Arkadaşlar hız sabitinin birimi litre bölü mol.
üzeri n eksi bir, bir bölü saniye idi. Yani bu da bir bölü molar üzeri n eksi bir, bir bölü saniye. Buradan bu değerin iki olması n eksi birin iki olduğunu ve tepkime derecesinin üç olduğunu görebiliyoruz. Y'ye göre de birinci derecede olduğuna göre tepkime hızı K çarpı x kare Y olduğunu sonucuna ulaşacağız. Bu şekilde baktığımız zaman, yerine koyduğumuz zaman tepkime hızı A eşittir K beş çarpı on üzeri eksi üç çarpı sıfır birin karesi sıfır bir eşittir beş çarpı on üzeri eksi altı olacak. Ee, ikinci veride B'yi soruyor bize. A yerine koyarsak beş çarpı on üzeri eksi altı, buna da kırk çarpı on üzeri eksi altı dersek beşten kırka sekiz katına çıkmış. Bu iki katına çıkarken hız dört katına çıkacak. O zaman sekiz katına çıkması için bu da iki katına çıkması lazım. B'nin değeri sıfır iki olması gerekiyor. Cevap B seçeneği. Üçüncü soru. Tepkimesinde sabit sıcaklıkta X ve Y'nin derişimi iki katına çıkarılırken Z'nin derişimi sabit tutulduğunda hız iki katına çıkmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Z sabitken X ve Y iki katına çıktığı halde hız bir, e, iki katına çıkıyorsa toplu derece ikisine göre birinci dereceden olacaktır. Ancak normalde o mekanizmalı olmasaydı üçüncü dereceden olmalıydı. Doğrusu cevap birincisi doğru. X ve Z'nin derişimi iki katına çıkarıldığında hız değişmeyebilir. Bu birinci dereceden kuvvet Y'ye bağlı ise X ve Z'ye bağlı olmayabilir. Doğru. Y ve Z'nin derişimi iki katına çıkarılırsa hız iki katına çıkabilir. Bu birinci derecedeki etki e, sadece X'e bağlı ya da sadece Y'ye, sadece Z'ye de bağlı olabileceği için o zaman çıkabilir. Doğru cevap E seçeneği. Dördüncü soru.
Tepkimesi gaz fazında ve tek adımlı olarak gerçekleşmektedir. Bu tepkime için aynı sıcaklıkta farklı X ve Y derişimi için ortalama hız değerleri aşağıda verilmiştir. Buna göre ortalama hızlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Tek adımlı olduğuna göre tepkime hızı K çarpı X kare Y olur. X'in derişimi iki katına çıktığında hız iki, dört katına, Y'nin derişimi dörtte birine düştüğünde hız dörtte birine düşeceği için yani bir bölü ikinin karesi çarpı dört bölü bir hız eşit olacaktır. V bir eşittir V iki olacaktır. Ee, burada arkadaşlar X derişimi dört katına çıkarken Y derişimi yarıya düşmüş. Yani bir bölü dördün karesi çarpı iki yarıya düşmüş. Dolayısıyla bir bölü sekiz, sekiz katına çıkacaktır. O zaman burada üçüncünün hızı birincinin sekiz katı olacak. Bu durumda üç büyük bir eşittir iki, cevap A seçeneği olur. Beşinci soru. Tepkimesi için farklı basınçlı başlangıç derişimlerinde elde edilen tepkime başlangıç hızları tabloda verilmiştir. Buna göre tepkimenin hız ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? B derişimi sabit tutulduğunda A derişimi iki katına çıktığı için hız dokuz katına çıkmış. O zaman A'ya göre ikinci dereceden olur. bir ve üçe baktığımız zaman A ve B derişimleri ikişer katına çıkmış. Hız sekiz katına çıkmış. sekiz iki üzeri üçtür. Demek ki toplu de- tepkime derecesi üç. A'ya göre iki ise B'ye göre bir olur. Tepkime hız bağıntısı K çarpı A kare B olur. Cevap E seçeneği. Altıncı soru. Tepkimesi için sabit sıcaklıkta yapılan deney sonuçları şeklindedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tepkime derecesi üçtür demiş. Şimdi hem N O derişimini hem H iki derişimini iki katına çıkarırken hız iki çarpı on üzeri eksi on üzeri ikiden on altı çarpı on üzeri ikiye çıkmış. Yani sekiz katına çıkmış. O zaman ister N O'ya ister H ikiye ister ikisine bağlı olsun. Ee, derişim iki katına çıkarken hız sekiz katına çıkıyorsa tepkime derecesi üç olur.
C değeri yedi nokta iki çarpı on üzeri üçtür. Şimdi devam edecek olursak arkadaşlar, N O derişimi sabitken H iki derişimi üç katına çıktığında hız da üç katına çıkıyorsa o zaman H ikiye göre birinci dereceden, toplu derece üç olduğu için N O'ya göre de ikinci dereceden olacaktır. O zaman tepkime hız bağıntımız K çarpı N O kare çarpı H iki olur. Bunu da bulduk. Hız sabitinin değerini bulalım. İki, birinci deneyde yerine koyarsak iki çarpı on üzeri iki eşittir K çarpı sıfır birin karesi çarpı sıfır bir. Burası on üzeri eksi üç yapar. K eşittir iki çarpı on üzeri beş olur. Doğru. C'yi sormuş B seçeneğinde. N O derişimi üç katına çıkarken hız dokuz katına. H iki derişimi dört katına çıkarken hız dört katına çıkacağı için dördüncü tepkime birinci tepkimenin otuz altı kat daha hızlı olması gerekir. O zaman iki çarpı on üzeri iki çarpı otuz altı, yetmiş iki çarpı on üzeri iki ya da yedi nokta bir çarpı yedi nokta iki çarpı on üzeri üç olacak. Doğru. Hız bağıntısı şeklinde de bulduk. Tepkimede N O'nun harcanma hızı H ikinin harcanma hızının iki katıdır. Arkadaşlar harcanma hızı yavaş basamağa göre değil, ana tepkimeye göre belirlenir. Ana tepkimede hem N O hem H ikinin katsayıları aynı olduğu için hızları eşit olacaktır. Yedinci soru. Tepkimesinin hız sabiti X molar üzeri eksi bir saniye üzeri eksi birdir. Bu tepkime için yapılan deney sonuçları veriliyor. Buna göre X değeri kaçtır? Biraz önce de verdik arkadaşlar. Hız sabitinin birimi bir bölü molar üzeri n eksi bir, bir bölü saniye. Burada n eksi bir, iki verilmiş. Buradan n üçüncü dereceden olacaktır. Tepkime hızı K çarpı N iki üzeri A H iki üzeri B olacak ve A artı B değerinin de üç olduğunu biliyoruz. Birinci deneye bakacak olursak dört çarpı on üzeri eksi dört eşittir K çarpı on üzeri eksi iki üzeri A, on üzeri eksi iki üzeri B. Buradan A ve B değerleri üç olduğuna göre dört çarpı on üzeri eksi dört eşittir K çarpı on üzeri eksi iki üzeri üçten dört çarpı on üzeri eksi dört eşittir K çarpı on üzeri eksi altıdan K eşittir dört yüz olur. Cevap A seçeneği. Sekizinci soru. Tepkimesi gaz fazında gerçekleşmektedir. Bu tepkime için sabit sıcaklıkta deney sonuçları veriliyor. Buna göre tepkimenin hız bağıntısı nedir? Kap hacmi yarıya indirilirse hız sekiz katına çıkıyor. Hacim yarıya düşürülürken hız sekiz katına çıkıyorsa hacim yarıya düşürülmesi derişimin iki katına çıkması, hız sekiz katına çıkıyorsa iki üzeri üçüncü kuvvet oluyor ve derece üçüncü olmuş olacaktır. Şu gitti, şu gitti, şu gitti. X ve Z sabitken Y derişimi iki katına çıkarılırsa hız değişmiyor. O zaman Y'ye bağlı değil. Cevap B seçeneği oldu. Dokuzuncu soru. X ve Y gazlarının reaktif olduğu üçüncü dereceden hız ifadesine sahip tepkimenin sabit sıcaklıkta farklı derişim değerlerine bağlı tepkime hız deneyleri sonuçları şeklindedir. Buna göre K ve L aşağıdaki değerlerden hangisi uygun değildir? Arkadaşlar e, Y sabitken hız X derişimi üç katına çıkmış, hız dokuz katına çıkmış. O zaman X kare değerine eşit olmuş olacaktır. Toplu tepkime derecesi üç olduğuna göre Y üzeri bir olacak. Buna göre hangisi doğru değildir? Hız sekiz katına çıktığına göre burada değerleri yerine koyacağız. Birincisinde A'da K sıfır iki ise X iki katına çıkmış, hız dört katına çıkmış, K'den dolayı dört. Y iki katına çıkmış, Y'den dolayı iki. iki kere dört sekiz oldu. B'ye baktığımız zaman X sabitken birinci katı, e, Y sekiz katına çıkmış, yine sekiz. C'ye bakalım. X dört katı, iki, e, dört katına çıkarken sıfır bire göre konuşuyoruz. sıfır bir, sıfır bire göre konuşuyoruz. dört katına çıkarken bu on altı katına çıkmalı. Yarıya düşerken bir bölü ikine çıkması lazım. Çarpımları yine sekiz. sıfır bire göre baktığımız zaman yarıya düşmüş bir bölü dört.
sıfır bire göre otuz iki katına çıkmış. otuz iki çarpı bir bölü dört sekiz. Ve burada bakıyoruz iki katına çıkmış dört. dört katına çıkmış dört. O zaman on altı katı cevap E seçeneği olacak. onuncu soru. Tepkimesi için sıcaklık, sabit sıcaklıkta deney sonuçları veriliyor. Hız sabitinin değeri kaçtır? X sabitken Y derişimi üç katına çıkarken hız yirmi yedi katına çıkmış. O zaman Y üzeri iki olacak. Ee, hem X hem Y derişimi iki katına çıkarken hız sekiz katına çıkmış. O zaman üç, ikinin üçüncü kuvveti sekiz. Bu durumda Y'ye göre ikinci derecede ise X'e göre birinci derecede olacaktır. O zaman tepkime e, derecemiz üç olur. Birinci tepkimede yerine koyarsak birinci deneyde üç çarpı on üzeri eksi üç eşittir. K çarpı sıfır bir çarpı sıfır birin karesi. Burası on üzeri eksi üç yapar. K değeri üç olacaktır. Üçüncü dereceden bir tepkimede hız sabitin birimi litre bölü mol üzeri üç eksi bir, bir bölü saniye. Yani litre kare bölü mol kare bir bölü saniye. Bu durumda e, cevap üç litre kare bölü mol kare bir bölü saniye C seçeneği olacak. on birinci soru son sorumuz. Ürünler tepkimesinin sabit sıcaklıkta deney sonuçları şeklinde veriliyor. Tepkime derecesi kaçtır? Arkadaşlar hem X hem Y hem Z derişimi iki katına çıktığı halde hız sekiz katına çıktığına göre, yani örneğin hacim yarıya düştüğünde hız sekiz katına çıkar soruları gibi, bu iki üzeri üç olduğu için tepkime derecemiz üç olacaktır. Bu şekilde bu testi de tamamlamış olduk.